Evet, merhabalar. Hyundai Bayon 2025 model fiyat listesi açıklandı. Özellikle engelli muafiyetiyle ciddi talep görecek ürünlerden bir tanesi. Herkesin de merak ettiği fiyatlara sahip. Burada azami maksimum liste fiyatı ve kampanyalı fiyatı görüyorsunuz. Muhtemelen engelli muafiyetinde bu soldaki, yani yüksek fiyat listesi devrede olacaktır. 1.2 MPI 79 beygir Jump manuel şanzımanla beraber liste fiyatı 1 milyon 200 bin lira, kampanyalı fiyatı 1 milyon 114 bin lira. 1.0 Turbo Jump Otomatik 1 milyon 314 bin lira, kampanyalı fiyatı 1 milyon 244 bin lira. 1.0 Style 1 milyon 405 bin lira, kampanyalı fiyatı 1 milyon 314 bin lira. Elit pakete geçtiğimizde ise 1 milyon 505 bin lira liste fiyatı, kampanyalı fiyatı 1 milyon 414 bin liralık rakamı görüyoruz. Hyundai Bayon özellikle engelli muafiyeti uygulaması ile beraber ciddi talep gören ürünlerden biri oldu. 2025 yılı için engelli muafiyetli fiyat alanlarınız varsa yorumlara bekliyorum. Hangi modeli ne kadar fiyatladılar? Acaba 2024'e göre fiyatlar nasıl değişiyor? Bunu yine bayilerden öğreneceğiz ama sizin aranızda bunları soranlar da varsa böylelikle herkes bu konuda bilgi sahibi olmuş olur. Arka planda gördüğünüz gibi makyaj öncesi versiyon var. Görsel olarak sadece kullandım bunu. Burada detayımız fiyat bilgisi. Hyundai Bayon ve fiyatlaması ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.